Herkese merhaba. Bu videomuzda 4. sınıf Fen Bilimleri dersinin 1. yazılısına hazırlık için boşluk doldurma etkinliğini yapacağız. Yanımda Bilge var. Bilge merhaba.
Merhaba.
Evet, şimdi başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri yandaki uygun kelimelerle tamamlayınız. 1. Canlıların üzerinde yaşadığı katmana ne denir?
Yer kabuğu denir.
Yer kabuğu denir. Güzel. 2. Dünyanın kara katmanı nerede meydana gelir?
Kayaçlardan meydana gelir.
Aferin. Dünyanın kara katmanı kayaçlardan meydana gelir. 3. Kayaçların yapısında ne bulunur?
Mineraller bulunur.
Aferin. Kayaçların yapısında mineraller bulunur. 4. Kayaçların ekonomik değeri olanlarına
Maden denir.
maden denir. Güzel. 5. Kayaçlar neyin soğuyup katılaşması sonucu oluşur?
Magma.
Evet, magmanın soğuyup katılaşması sonucu oluşur, değil mi? 6. Paslanmaz çelik ve madeni eşya yapımında kullanılan maden hangisidir?
Krom.
Krom. Güzel. Peki, radyasyonu en az geçiren metal hangisidir?
Kurşun.
Kurşun. Güzel. 8. Temizlik ürünlerinde kullanılan madendir.
Bor.
Bor. Güzel. 9. Binlerce yıl önce yaşamış bitki ve hayvan kalıntılarına fosil denir.
Fosil denir.
10. Fosilleri inceleyen bilim dalına
Paleontoloji denir.
paleontoloji denir. Güzel. 11. Dünya kendi etrafında nereye doğru döner?
Batıdan doğuya doğru döner.
Aferin. Batıdan doğuya doğru döner. 12. Dünya kendi etrafında dönüşünü kaç saatte tamamlar?
24 saatte tamamlar.
Evet. 13. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle
Gece gündüz oluşur.
gece gündüz oluşur. 14. Dünyanın dolanma hareketi sonucunda ne oluşur?
Mevsimler oluşur.
Evet. 15. Dünyanın güneş etrafında dolanma süresine ne denir?
Bir yıl denir.
Bir yıl denir. 16. Dünya hangi yıldızın etrafında dolanmaktadır?
Güneş.
Güneş. Dünya, Güneş adı verilen yıldızın etrafında dolanmaktadır.
17. Dünyanın güneş gören kısmının zaman dilimine
Gündüz denir.
gündüz denir. 18. Dünya güneşin etrafındaki dolanımını 365 gün.
6 saatte tamamlar.
Evet. 19. Güneş her sabah
Doğudan doğar.
doğudan doğar. 20. Güneş ışınlarının ulaşmadığı yerlerde
Gece yaşanır.
gece yaşanır. 21. Süt nasıl bir besin kaynağıdır?
Hayvansal besin kaynağıdır.
Evet, süt hayvansal bir besin kaynağıdır, değil mi? 22. Süt, et, yumurta gibi besinlerde hangisi daha fazladır?
Protein.
Protein daha fazladır. 23. Makarna ve ekmek gibi besinlerde,
Karbonhidrat daha fazladır.
evet, makarna ve ekmek gibi besinlerde karbonhidrat daha fazladır. 24. Proteinler,
Yapıcı ve onarıcıdır.
evet, proteinler yapıcı ve onarıcıdır. 25. Sebze ve,
Meyvelerde vitamin daha fazladır.
evet, güzel. Sebze ve meyvelerde vitamin daha fazladır. 26. Tüm besinlerde su ve
Mineral bulunur.
mineral bulunur. Güzel. 27. Su nasıl bir besindir?
Düzenleyici bir besindir.
Evet, düzenleyici bir besindir. 28. Havuç nasıl bir besin kaynağıdır?
Bitkisel besin kaynağıdır.
Evet, havuç bitkisel besin kaynağıdır. Burada besin kaynağı dediği zaman bitkisel ya da hayvansal olduğunu anlayacaksın. 29. Bizi hastalıklara karşı koruyan hangisidir?
Vitaminlerdir.
Vitaminler. Vitaminler bizi hastalıklara karşı korur. 30. Besin piramidinin ikinci basamağında ne bulunur?
Meyve ve sebzeler bulunur.
Aferin. Besin piramidinin ikinci basamağında meyve ve sebzeler bulunur. Evet çocuklar, videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.